Karbonattan da mesela e, bahsederler. Siz öneriyor musunuz karbonatla gargarayı?
Şimdi efendim karbonatta yani antibakteriyel bir özellik fazla yok ama e, ada çayında onlarca antiviral ve antibakteriyel özelliği olan etkin maddeler var. Bu anlamda ada çayı bulunmaz bir nimet. Şimdi bu e, astımla ilgili çocuklarda çok sık görülmeye başladı. Bunun sebebi de işte çocukların yanlış beslenmesidir. Yani e, Türkiye'de insanların beslenme kültürü değişti. Beslenme kültürü deyince, e, değişince tabii bunun arkasında yatan en önemli neden büyük şehirlerdeki lojistik problemi. Dolayısıyla gıdalar ne oluyor? Böyle dayanıklı olabilmesi için bunun içerisine kimyasal katkı maddeleri konuyor ve koruyucu kimyasallar giriyor ve jelatinlerin içinde, kapalı kutuların içerisinde bu e, satışa sunuluyor. Dolayısıyla işte bu kimyasallar çocuklarda hem alerjik reaksiyonları artırıyor hem de astımı tetikliyor. Ve onun için annelerin en büyük şikayeti bu. İşte burada yapabilecekleri en güzel şey keçi boynuzu.
Hmm.
Bildiğimiz harnup. Buna keçi boynuzu da deniyor. Dolayısıyla bunu kaynatıp suyunu içirecekler. Yani özellikle sabah kahvaltısı arasında hem tadı da güzel.
Kaç tane keçi boynuzunu mesela bir çaydanlığa koyup dört beş tane.
Yani dört beş tane dört beş tane keçi boynuzunu kırıp işte bir buçuk bardak suda yedi sekiz dakika kaynatacaklar. Ilıdıktan sonra süzüp bunun suyunu içecekler. Özellikle alerji ve alerjiye bağlı astım gelişmişse çocuklarda bu bulunmaz bir nimettir. Yani hem anti...
Astım için keçi boynuzunu kaynatıp suyunu içiyoruz efendim.
Evet, yani
Bu önemli bir bilgi hakikaten sevgili hocam.
evet.
Ee, ne kadar süreyle devam edecekler hocam bu kürü?
Şimdi bunu yaklaşık olarak işte bir on beş gün uygulasınlar, zaten çocuk rahatlamaya başlayacaktır. Yani şimdi bakın şunu da söyleyelim değerli izleyicilerimize. Yani bu modern tıbbın ilaçlarını da alsanız yüzde yüz etki edecek diye bir şey yok. Ama e, keçi boynuzu gerçekten bu anlamda yüzde seksen etkilidir. Daha onun başka e, özellikleri de var keçi boynuzunun. Bir de e, şunu söyleyeyim, laf alerjiden açıldı. Soğuk alerjisi. Bakın bunun da tıpta tedavisi yoktur. Soğuk alerjisi, soğuk soğuk havanın e, vücutta alerjiyi tetiklemesidir.
Nedir hocam soğuk alerjisi?
Ve bunun da tedavisi yok modern tıpta. İşte keçi boynuzunu kullanabilirler bu anlamda.
Günde bir bardak mı içelim bunu hocam?
Evet, günde bir bardak yeterlidir tabii.
Yeter mi? O kadar.
Yani çocuklara bir çay bardağı, bizim kahvecilerin çay bardağı var ya, onun dolusu, herhangi bir yan tesiri de yok. Ve içerisinde en önemlisi, bakın, kahvede ve kakaoda şey vardır, kafein vardır, teobromin vardır, teofilin vardır.
Kafein var.
Bunlar alerjiyi tetikler, astımı tetikler. Halbuki keçi boynuzunda ne, ne kafein, ne teobromin, ne de teofilin gibi alerjiyi tetikleyici kimyasallar yok. Doğasındaki o doğal kimyasallar, biz bunlara fito, yani fito bitki demektir. Fito kimyasalları yok. Onun için bu anlamda e, bulunmaz bir e, nimet.